Serinin hangi oyunları oynanmalı, hangi oyunları öne çıkıyor? Öncelikle bu seriyi dünyada en çok popüler hale getiren oyun 7. oyunu. Final Fantasy serisinin en iyi oyunu kabul edilen, serinin belki de bu kadar popüler olmasını sağlayan oyun. Çıktığı gibi dönemin birçok oyun dergisinde 9 puan ve üzeri alıyor. İlk 3 haftasında 500 binden fazla, toplamda da 10 milyona yakın satarak en başarılı satış rakamlarına sahip oyunu. Bu oyun ile seri 2 boyutlu grafiklerden 3 boyuta geçiş yapıyor. Güçlenen konsol ve bilgisayar donanımının gücünü kullanıyor. Özellikle Sony'nin batıda yayın haklarını almasıyla PlayStation 1'in imza oyunlarından biri oluyor bu oyun. Bu oyunun remake ise 2020 yılında çıkış yaparak gene fazlasıyla övgü aldı. Orijinal değil, remake'ini oynadım ben. Orijinal oyunun yaptığı ne kadar güzel şey varsa bunları modernize edip yeniden yapıp önümüze getirmişler. Final Fantasy 7'deki dünyayı tekrar tasarlayıp hikayeyi elden geçirip harika bir şekilde yeniden yapmışlar. Klasik oyundaki sıra tabanlı aksiyon yerine gerçek zamanlı aksiyonu komut sistemi ve parti yönetimi şeklinde çok güzel bir şekilde sıra tabanlı harmanlamışlar. Orijinal oyunun hikayesini genişletip değişiklikler yaparak üçleme olarak çıkacak bu seri. İlk iki oyunu zaten çıkmış bulunuyor, üçüncü oyun da geliştiriliyor. Oyunun hikaye derinliği ve onu anlatımı cidden çok güzel. Özellikle bunu da çok güzel bir aksiyon sistemiyle birleştirince gerçekten de başyapıt bir oyun olmuş. Oyunun hikaye tarafında ise özel bir asker oynuyoruz ki zaten Final Fantasy serisinde en ikonik karakterlerinden biri Cloud. Cloud'un gezegenin kaynaklarını kullanan bir şirkete karşı aktivist olan bir gruba katılmasıyla başlayan olaylar fazlasıyla farklı şekilde gelişiyor. Oyun bunu çok güzel sunuyor. Hani hikayeye baktığınız zaman evet çok komplike, çok böyle belki derinlikli gelmeyebilir ama çok harika bir sunumla ve bunu fazlasıyla katmanlandırarak oyuncuya çok güzel geçiriyorlar ki zaten bu konuda da müziğin de etkisi var. Gerek orijinal oyunun bestecisi gerekse remake'lerin bestecisi zaten aynı kişi ve oyunun müzikleri muazzam derecede kaliteli. Benim oynadığım Final Fantasy oyunları arasında benim için açık ara gerek hikayesi gerek müzikleri, sunumu her şeyle en iyisi Final Fantasy 7 Remake.